Merhaba arkadaşlar, bu bölümle birlikte önemli bir tahribatsız muayene yöntemi olan ultrasonik muayene yöntemine başlıyor olacağız. Ultrasonik muayene yöntemi geniş bir kapsama sahip tahribatsız muayene yöntemi ve bizim malzemelerimizin veya ürettiğimiz parçaların iç kısmında kalan süreksizliklerin tespitine imkan vermekte. Bu nedenle de endüstriyel alanda oldukça sık kullanılan bir tahribatsız muayene yöntemi diyebiliriz. Peki ultrasonik muayene yöntemi nedir? İsterseniz bundan başlayalım. Ultrasonik muayene kontrol edilecek malzeme yüzeyinden bir prob vasıtasıyla, burada bir prob kullanıyoruz, prob sürüyoruz arkadaşlar muayene yüzeyinde. Malzemenin içerisine gönderilen ses dalgalarının bir süreksizlikle karşılaşması durumunda geriye yansıması ilkesine göre çalışan bir tahribatsız muayene yöntemidir. Şimdi radyografide ne gönderiyorduk? Radyasyon ışınları gönderiyorduk değil mi? X veya gamma ışınları. Onlar bir boşlukla karşılaştığında yoğunluk farkından dolayı farklı soğurulma miktarları vardı. Burada da aslında bu kez ses dalgası gönderiyoruz ve bu ses dalgası ne oluyor? Bir süreksizlikle karşılaştığında geri yansıyor. Malzemenin arka duvar dediğimiz kısmına kadar gitmiyor ve bu ilkeyle, bu metotla çalışan bir yöntemdir diyoruz ultrasonik muayene için. Ultrasonik muayene yöntemi ile e, biz malzemelerimizde veya ürettiğimiz kaynaklı parça, döküm parça, dövme parça bu gibi parçalar içerisindeki hacimsel kusurları ne yapıyoruz? Tespit ediyoruz arkadaşlar. Yine diyelim ki e, ilk olarak gözle muayene yaptık. Daha sonra e, detaylı bir e, dışa e, açık süreksizliklerin tespitini sağlamak amacıyla e, sıvı penetrant veya manyetik parçacık yaptık. E, bunlardan sonra iç kusurlara bakıyoruz. Parça geometrimiz de uygunsa ne yapıyoruz arkadaşlar? Ultrasonik metot kullanabileceğimiz yöntemlerden e, bir tanesi. Şimdi ultrasonik muayene yöntemi ile çok geniş yelpazede işte parçadır, kaynak dikişleridir, döküm parçalardır, dövme parçalardır, bunların e, muayenesini yapabilmemiz mümkün. Yine endüstriye de, endüstri e, açısından baktığımızda, sektörler açısından baktığımızda çelik konstrüksiyonlarda, petrokimyada, enerji alanında, denizcilik alanında, havacılık alanında, otomotiv sektöründe, savunma sanayi gibi birçok endüstriyel ortamda malzeme et kalınlığını, malzeme içerisindeki muhtemel süreksizliklerin kontrolünü ve yine e, kaynaklı imalatta özellikle kaynak kalitesinin kontrolünü e, görmek amacıyla, kontrol etmek amacıyla kullanabileceğimiz bir yöntem diyebiliriz ultrasonik metotla ilgili olarak. Devam edersek arkadaşlar, ultrasonik muayene yönteminin avantajları nelerdir? Diğer yöntemlerle kıyasladığımızda ne gibi avantajları var? Genel olarak bunlardan bahsedecek olursak, Malzeme içerisindeki süreksizliklerin tespiti yapılıyor. Yani burada e, gözle göremeyeceğimiz, malzeme içerisinde kalan, hapsolmuş kusurları e, araştırmamıza, varsa tespit etmemize e, sağlayan bir yöntem diyebiliriz. Süreksizliklerin şekli ve türü konusunda bilgi verir. Burada muayene yüzeyinde bir probe sürüyoruz arkadaşlar. İşte süreksizlik devam ediyorsa biz bu sinyali zaten alıyor olacağız. E, ne tür bir süreksizlikle karşı karşıyayız? Bunun uzunluğuyla ilgili fikir edinme aşamasında bize bilgi verecektir diyebiliriz. Süreksizliğin bulunduğu konum hesaplanabilir. Burada bir derinlik hesabı yapma imkanımız var. Mesela radyografide iki boyutlu bir sonuç elde ediyorduk. Fakat ultrasonikte işte malzemeniz diyelim ki belli bir kalınlık seviyesinde, bu süreksizliğin bu kalınlığın hangi mertebesinde olduğuyla ilgili de sonuçlar alabilmemiz mümkün diyebiliriz. Hızlı şekilde sonuç verir. Anlık olarak şuradaki ekrandan arkadaşlar biz e, probu sürüyoruz. Bir taraftan da ekrana bakıyoruz. Ekranda eğer bir süreksizlik varsa bunun sinyalini anlık olarak ekrandan izleme imkanımız bulunmakta. Ekipmanları taşınabilirdir. Ekipmanlara baktığımızda şu şekilde portable, yani taşınabilir ekipmanlar var. Bunları istediğimiz gibi sahada e, yanımızda götürebiliyoruz. Sahada sahayla ilgili e, kısımlarda kontrol yapacaksak ekipmanın taşınması kısmında da herhangi bir sıkıntımız bulunmamakta. İnsan sağlığına zararlı değildir. Radyo, e, radyografik muayenede böyle bir durum vardı hatırlarsanız. Burada öyle bir durumumuz söz konusu değil. Kalın malzemelerin muayenesi yapılabilir. Bu da radyografide kısıtlayıcıydı. E, kalınlık arttıkça radyografiyi e, yapamaz duruma gelebiliyoruz. O nedenle e, geçebileceğimiz, eğer geometride uygunsa e, ultrasonik muayene yöntemi olacaktır. Süreksizliğin büyüklüğü hakkında fikir edinilebilir. E, burada tabii sinyali almaya başlıyorsunuz. Sinyal e, probu sürmeye devam ettiniz. Hala sinyali almaya e, devam ediyorsunuz. Belli bir e, mesafeden sonra sinyal kesildi. İşte oradaki hesaplamalardan biz süreksizliğin büyüklüğü hakkında e, fikir edinebilmemiz mümkün hale geliyor. Bunlar genel olarak ultrasonik muayene yönteminin avantajları içerisinde. Peki bu yöntemin dezavantajlarına bakmak istediğimizde, dezavantajlarımız nelerdir dediğimizde kontrol edilecek bölge bir kere ulaşılır olmalı. Çünkü neden? Biz burada bir probe süreceğiz. Eğer probu süremezsek, sürebileceğimiz bir e, ulaşımla ilgili sıkıntı varsa zaten bu muayene yöntemini en başta yapamayız. E, parçanın geometrik şekli önemli. E, burada çok karmaşık geometriye sahip parçalarda e, biz ultrasonik muayeneyi yapamayız. Bunun nedenini de ilerleyen kısımlarda göreceğiz. Özellikle gönderdiğimiz e, ses dalgalarının dikine olan kısımlarda süreksizliklerin e, tespit etmemiz çok zor. Onları olabildiğince e, ses dalgalarının dik kesecek e, şekilde e, gelmesi gerekiyor. Eğer ses dalgalarına paralel şekilde yönlenmiş bir süreksizlikten bahsediyorsak e, burada sıkıntılar yaşamaya başlayacağız.
E, zaten bu madde onunla ilgili, bakın arkadaşlar, ses dalgasına dik olan süreksizlikler kaçırılabilir. Yani süreksizliğiniz şu yönde, siz bu şekilde ses dalgaları gönderiyorsanız tespit kolay. Fakat bu şekilde ses dalgaları gönderirken süreksizlik bu şekilde olursa bu kez bunu kaçırma ihtimalimiz çok yüksek. Bu önemli bir dezavantaj. Bunun da altını çizmiş olalım. İşte bu noktada diyelim ki şöyle bir parçanız var. İçerisinde şöyle bir süreksizlik var. Bu taraftan muayene ederken bunu yakalayamazsınız ama imkan varsa ulaşılabilirlik açısından buradan muayene ederken bu süreksizliği de tespit edebiliriz. Bunun da altını çizmiş olalım. İnce malzeme muayenesi için uygun değildir. Ee, aslında burada radyografiyle karşılaştığımızda tam tersi bir durum söz konusu. Onda kalınlık arttıkça kısıtlar başlıyordu. Burada ince malzemelerin e, muayenesi için uygun değildir diyoruz. Yüksek kalifikasyon seviyesinde personel gerektirir. E, çünkü burada özellikle ekrandan aldığımız sinyalleri doğru bir şekilde nitelendirebilecek, buradaki hesaplamaları doğru bir şekilde e, yapabilmesi için arkadaşlar e, burada yetkin bir personele ihtiyacımız var. Zaten tüm N D T e, türlerine baktığımızda burada seviye bir, iki, üç şeklinde bir e, uluslararası e, belgelendirme ve e, yetkinlik eğitimleri bulunmakta. Öyle kafanıza göre gidip e, herhangi bir tahribatlı, tahribatsız muayene e, yapamıyorsunuz. Bununla ilgili eğitimleri alacağız. E, işte e, seviye bir, seviye iki veya işte burada daha e, kapsamlı eğitim verecek seviyeye gelirsek de seviye üç seviyesinde belgelendirilmemiz e, uygun olacaktır diyebiliriz. Cihaz yatırımı gerekli. Tabii ki burada yine gözle muayene olduğu gibi herhangi bir ekipmanda kullanmadan veya işte e, sıvı penetrantta olduğu gibi nispeten daha e, az maliyetli olabilecek ekipmanlar yerine bu şekilde ekipmanlar kullanacağız. Tabii bir ekipman yatırımı da e, yapmamız e, gerekecek. Bunun da altını çizmiş olalım. Genel olarak ultrasonik muayene kısmına bu şekilde giriş yaptık. Avantajlarından ve dezavantajlarından bahsetmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.